Kozmetik üreticilerinden Hunca kuruluşunun 52. yılını kutluyor. Türkiye'nin tek yerli deostik üreticisi olan kuruluşun yönetim kurulu başkanı Tuncer Hunca kozmetik sektörünü değerlendirdi.
Türkiye'nin ilk yerli kozmetik üreticilerinden Hunca Kozmetik, sektöründe ISO 9001 belgesini alan ilk şirket olma özelliği taşıyor. Kişisel bakım ürünleri pazarındaki çalışmalarına 1957 yılında başlayan Hunca Kozmetik, üretimini Tekirdağ Çerkezköy'de bulunan 24.000 metrekare alana kurulu tesislerinde devam ettiriyor. Şirket, Balkanlar ve Orta Doğu'nun en büyük parfüm ve deodorant üreticisi konumunda.
Bizler ikinci jenerasyonuz. Babam Adnan Hunca 1957 yılında şirketi legal hale getirdi. Kısmen o dönemde ki sanayinin oluşmadığı bir dönem deneme yanılma şeklinde hareket etti. Akabinde Hunca Balsam'ı marka haline getirdi ve gerçekten bir çığır açtı.
Parfüm ve deodorant sektörlerine 1970'lerde adım atan kuruluş, 1978 yılında ilk yerli aftershave ve parfüm serisi olan Madigan'ın üretimini gerçekleştirdi.
Şu an 4 tane ana markamız var. Jagler'i beraber yaptık. Tarihinde ilk defa kadın bir ürününü geçen erkek ürünü oldu. Ve oradaki fırsatı görmeye başladık. Erkek de gerçekten potansiyel ve daha loyal bir tüketici. Daha sonra arkasından Caldion'u markalaştırdık. Caldion sadece Türkiye'de değil, Türkiye ve yurt dışında tanınan en önemli markamız. Ondan sonra bir satın almamız oldu. Carmina. En son da She dediğimiz ürünü piyasaya sürdük ve She'de o kadar enteresan bir gelişme oldu ki 8 ayda %8 pazar payı alan ürün oldu. Herhalde Türkiye'de tektir. Bu da bize nasip oldu. Şirketimiz %100 yerli sermayeye sahip. Bizim toplam satışımızın %90'ı parfüm ve deodorant. Başarılı olduğumuz ve çok güçlü olduğumuz yer parfüm ve deodorant. Parfümde pazar payımız %30-35'lerde ve sektör lideriyiz. Bizden sonraki Rakibimizin %12 civarında pazar payı var. Deodorantta da 2 ve 3 numarada gidip geliyoruz. Hedefimiz 1 olmak. Geri kalan %10'luk dilimde de renkli kozmetik dediğimiz makyaj ürünleri, Carmina ve en son çıkarttığımız She ürünü. Orada bir boşluğu tespit edip genelde 13 yaşta 19 yaşa hitap eden cıvıl cıvıl şeker gibi ürünler yaptık. Yurt içinde ve yurt dışında çok olumlu reaksiyonlar aldık. Bunun yanında roll-on ve stick ürünlerimiz var ve Türkiye'de ilk stick üretimini biz Çerkezköy üretim testlerimizde yaptık. Turquality'yi aldık. Turquality zaten asıl hedefi Türkiye'de kurumsallaşmış şirketlerin ürünlerini yurt dışında marka haline getirebilmek.
Şirketin yönetim kurulu başkanı Tuncer Hunca'ya kozmetik sektörünü sorduk.
Rekabetçi bir sektör, ciddi reklam tanıtımın olduğu bir sektör. Türkiye'de ve Türkiye'deki bulunan hem yerli hem yabancı bankaların uzun vadeli kredileri yok. Çünkü stratejiyi bir aylık, bir senelik yapamazsınız. Bu ciddi bir kavga, bir maraton. En büyük sıkıntımız o. Biz 5 yıllık, 10 yıllık plan yapmak istiyoruz ama bilhassa yurt dışında marka haline gelmek istiyoruz. Fakat Türkiye'deki bankaların ciddi bir teminat koşulu ve krizde kredileri geri çağırma koşulu adım atmamızı engelliyor.